Şimdi Afyon'da ne kadar pideci çoksa ya burada yetişmiştir ya burada yetişen de yetişmiştir yani.
Hamsiciler, palamutçular, balık taze.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, selam. Palamut var, hamsi var.
Ben Selahattin Yeşilçay. Afyon doğumlu, bin dokuz yüz kırk dört doğumluyum. Afyon'da doğdum, burada yetiştim. seksen yedinin Ocak ayından beri çalıştırıyoruz burayı.
Bu bizim kıymalı kaşarlımız yani. Kuşbaşı kaşarlımız var, sucuklu kaşarlımız var. Çeşitlerimiz çok.
İlkin bir lokanta olarak kiraya vermiştik. Kiracı çıkınca hadi bir de salonu yapalım dedik. Afyon'da beş veya altıncı pide salonu bendim. Şimdi çoğaldı da o zaman dört veya beş vardı. Altıncıya da biz hala devam ediyoruz.
Burası Fakıpaşa Mahallesi, Sahipler Sultan Aralığı, No üç, Yoncaaltı Cami civarı. Yoncaaltı dedi mi Şeker Bahkeni var. Yonca, bu tarihi cami, Yoncaaltı Camisi. İlerisi de türbe, Sahipler Sultan Türbesi. Mutlaka bulurlar, eski yerleşim yeri bura. Vallahi çalışınca zaman geçiyor yani. Nasıl geçtiğini de anlamıyoruz. Geçiyoruz, çalışıyoruz devamlı. İlk açtığımız sıralar bizim Afyon'daki pideci ustalarımız kimseye öğretmezlerdi. Yanında kendilerinden bir çırak alırlardı. Onun haricinde kimseye öğretmezler. Öğlen iki üç oldu mu da bir de ekmek fırını gibi bırakır giderlerdi. Biz o zaman tandır mandır, çorba falan bir şeyler yapıyorduk. Hiç kimseye öğretemedik yani çırak. Ondan sonra Akşehir'e yakın bir köy var. Hepsi pidecidir o köyün. Oradan usta getirdik. Şimdi Afyon'da ne kadar pideci çoksa ya burada yetişmiştir ya burada yetişen de yetişmiştir yani. Esas temeli biz attık, yetiştirme temelini. Eskiden yoktu. Akrabası tanıdığından birini öğretir, ikinciyi öğretmezlerdi. Ondan sonra devam etti, gitti, çoğaldık yani. Her mahalle fırın oldu.
Nuriye Yeşilçay. Eşim Selahattin.
Tabii ilk zamanlar beraber çok çalıştık. Her şeyi koşardı, yardım ederdi malzemelerimize. Emeği vardı dükkanda. Dükkanın bütün pasa bezlerini, temiz örtülerini hep bunun elinden geçerdi, ütülerdi.
Buraya gönderirdim çocuklara.
Perdeleri, şunları bunları, üstü başı, giyim kuşamlarının hepsi bunun elinden geçerdi.
Üstlerine başlarına mesela gönderin. E, zevkli bir şey anneciğim. Onları güzel temiz temiz giy- giydikçe ben hoşuma giderdi.
Birinci kalite olması lazım. Mesela ben şimdi kullandığım un Konya'nın Hekimoğlu Ova en birincisini kullanırım. Malzemem en iyisi neyse onu kullanırım. Asla bu dükkana ikinci sınıf malzeme koymam yani. Asla girmem işte.
Valla hayatta başarılı olmak için önce yalandan kaçacaklar, doğru olacaklar, dürüst olacaklar.
Yalan söylemeyecek.
Gerisini Allah getirir yani. Gerisi gelir.
Hiç yok yerde bulduk yavrum.
Mühim olan sahtekarlığa girmeden harbi olarak, düzgün olarak, hak hukuk gözeterekten bizim çalışanlarımızla biz bir aile gibi, çocuklarımız gibi hiçbir farkımız yoktur. Ne yersek beraber yeriz, ne içersek beraber içeriz. Mesela sabahleyin yedi buçuk sekizde hamur yoğrulur, dokuz on gibi servis olur. Yukarıda salonlarımız var. Normal bir çalışma düzeni vardır. Birbirine bağlıdır. Dükkanımızda huzur vardır, kalite vardır. Zaten huzursuz çıkan arkadaş aramızda tutmayız. Birbirine aile gibi geçiniriz. Yani. Eskiden dörtte falan gelir çorba çıkarıyorduk.
Erkenden geliyordu yazık.
Şimdi artık on on bir gibi geliyor.
Anca çalışıyor, ediyor yavrum, kolay değil.
Çekmiyor. Yaş yetmiş sekiz. yetmiş sekiz. <laughs>
Amcamla benim aram üç yaş var.
Öyle mi? Kaç yıldır evliydiniz?
Kaç sene oldu?
altmış üçten beri evliyiz. altmış üçten beri. <laughs> Çok. <laughs> Çocukken evlendik sayılır.
Çok küçüldük biz ikimiz de.
Bu ben on sekiz, bu on dört falan, on beş yaşlarındayım.
Ne anasında babasında ne benim annem babamda hiç sıkıntı biz çekmedik. Aslında su tesisatçıdır amcam. İnşaatın su tesisat döşerdi. Sonradan bu işi yaptı.
İlkin inşaatçıyım.
İnşaatçıydı kendisi.
Ya hedefimiz yani ismimizi bozmadan bu işi bitirmek. <laughs> Yani yaşadığımız sürece, elimiz ayağımız tuttuğu sürece devam.
Fırında devam ediyorsun.
Devam edelim.
Tabii devam yavrum.
Artık devam.
Ömür boyu gider. <laughs>